Evet arkadaşlar, bu videoda da bu videoda açık hava basıncı ile ilgili bir deney yapacağız. Ve bu sayede konuyu çok iyi anlayacağız arkadaşlar. Videonun sonunda zaten açık açık anlatacağız nasıl olduğunu. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir bardak dolusu suya ihtiyacımız var ve bunun gibi tam üzerini kapayabilecek bir tane karton arkadaşlar. Bunu arkadaşlar böyle koyuyoruz. Sonra arkadaşlar elimi böyle hafifçe koyup döndürüyoruz. Döndürüyoruz. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Sonra çekiyoruz. Ve daram! Arkadaşlar, arkadaşlarınıza yapabileceğiniz çok güzel bir şey arkadaşlar. Çok ilginç bir şey. Ama arkadaşlar çok tehlikeli. Hiçbir yerden hava çıkmamalı. Dikkat etmelisiniz. Evet arkadaşlar, açık hava basıncında buradan basınç uygulanıyor ve bu sayede bu çıkmıyor ve su böyle kalıyor arkadaşlar. Ama çıkarsa etraf biraz dağılabilir. O yüzden dikkat edin. Dikkatli yapın deneyi. Evet arkadaşlar. Böyle yapıyoruz tekrardan. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Böyle küçük bir deney yaptık arkadaşlar. Yine umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.